Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi B M S Çelik demiştin geçen videolarda.
Evet, aynen aynen İsrail B M L S ile onun arasındaki fark şu yönden.
Soranlar oluyor. Hani niye B M S?
O birinin sermayesiyle aynı sermayeye yakın olmasına rağmen o birinin yüz altmış bir trilyon Y D F'sinde cebinde para var.
Evet.
Hiç borcu yok. O birinin borcu yüz on dört trilyon dört yüz milyar veya beş yüz milyar, fiyatı da on dokuz lira. Arasında o biri sekiz lira, o biri on dokuz lira olmaz, olamaz.
Ha.
Yani en az onu ikiye katlaması lazım. on sekiz ise o otuz altı olması lazım.
Yani borcu olanın fiyatı on dokuz lira.
Ee, borcu olmayanın sekiz lira. Yani borcu olmayan onu ikiye katlaması lazım. Bu da aşağı yukarı otuz beş kırk yapar. O ki er geç bulur o şey. Hem de onun karı mesela on beş bin kat. Geçen sene beş lira kar yapan bir şirket bu sene ekseri de yaş, dışarıdaki yatırımlarından gelmişler. on yedi buçuk trilyon kar açıkladı üç aylık. Yani süper bir şirket. Ben sade yatırımcı için, oyuncular için bir şey demiyorum.
Evet.
Alırsın daha düşer, alırsın daha düşer. Biz çok yaşadık bunları. Türk traktörü aldım on dört binden iki bine düştü. iki binden iki yüz seksen bine çıktı.
Ha.
O, o uzmanlar ne diyordu? Karen karen diyordu. on bin sekiz yüz liraydı. Ben de alka alka diyordum. Alka dört liraydı. kırk sekiz bine çıktı. Mesela şey diyordum. Aksa Atrelik diyordum. dört liraydı. altmış altıya çıktı. Mesela hangi birini söyleyeyim? Bütün, bütün, bütün şirket, Allah razı olsun o borsacılardan.
Çok güzel para hocam. Allah bereket versin.
Tabii bu bilinçle oluyor. Bilinçle olmasa şeyle inersin, kağıtla inersin, kağıtla çıkarsın.
Asansör.